Herkese merhaba, Racing Bureau'dasınız. Yeni bir yarışla karşınızdayım ama <laughs> enteresan bir başlangıç olacak. İlk yarışta bilgisayar öldüğü için iki tane 15 dakikalık Assetto Corsa yarışı bu. Şimdi ikinci yarıştayız. O yüzden gridin en sonundan başlıyorum. Bu sefer bilgisayar çalışır inşallah. Evet, başlıyoruz. Bakalım ne olacak. Biraz ayarları kıstım, görüntü kötü olabilir. Oo, bir de penaltı yedik. Tamam. 5, 4, 3, 2, 1. Başlayalım. Evet. 5 dakikalık yarışı pitten başlıyoruz. Çıkanlar gidenler var. Evet, yetişeceğiz bakalım. FPS dayanırsa ve bilgisayar ölmezse bu yarışı <laughs> tamamlayacağım bugün. Soğuk lastik. Haydi bakalım. Steven, Robert, Orkun. Bekleyin, geliyorum. Evet. Orkun'u gördüm. Orkun da sondan başlamış. Evet, FPS'in zorlandığını fark ediyorum biraz ama bakalım idare etsin. Biraz görsel efektleri falan da kıstım. <laughs> Biraz değdim Orkun'a.
Burada kaçalım artık. Gel, drafta gel. Steven. Next hedef. PC hala çalışıyor. <laughs> Biraz garip bir video oldu, kusura bakmayın. O nasıl bir girişti ya? Böyle girişler yapmamamız lazım. Oulton Park'ta az önce konuşuyorduk. iRacing, Oulton Park'ta mıyız? Evet, Oulton Park. iRacing şeyden beri, Mazda günlerinden beri sürmemişiz. Güzel de bir nostalji oldu. <clears throat> Şimdilik süremiz 1.44. 1.43'lere inmemiz lazım yetişmek için. Güzel bir dönüş değildi bu. Biraz daha geç almam lazım Apex'i. Yetiştik gibi biraz. Bu bend'den faydalanıyoruz. Kendimizi slingshot bu tarafa doğru. Ve orada çıkanlar var. Kimi avladık? Steven. Ve tekrar hedefte Robert gözüktü. Bu sefer güzel çıkalım. Güzel çıktık. Yokuş yukarı vuruyoruz. Solda kalıyoruz. Araba titriyor. Hafif bir double apex. 5. Dışarı atıyor kendini.
Şimdi sert viraj. İyi çıkmak istiyorum. O yüzden erken fren yaptım. Birazcık kaydırarak gidiyorum. Artık yapacak bir şey yok. Lastikleri yiyerek. Birini gördük önde. Kapışanlar var. Bir tane de sarı bayrak gördük. Robert Jonas'ı geçmiş. Evet. Yetişebilecek miyim bilmiyorum. Yetiştik gibi bir gruba. Kapışanlar var burada. İki tane golf mü onlar? Ah, kötü çıktım. Buradan güzel bir slingshot dışarı doğru. Sert virajda erken fren yapıp biri benden kaçtı. Onu biraz zorladım. İçeride kalabilseydim daha iyi olurdu. Neyse, buranın çıkışını da alalım.
Biraz dürttüm gibi oldu galiba ama sanki değme hissetmedim ben. Eğer öyleyse terribly sorry. Başka bir Robert var önde. Çok kötü bir viraj alışı ya bu. Bir grup daha var ama onlara yetişemeyeceğim galiba. Yine sondan başa challenge oldu ya. Birini arada öldürdüm galiba ama ondan çok özür diliyorum. Birilerine geldik yine. Savino. 1.8 saniye var.
Biraz da piste gitsem iyi olacak galiba. Süreyi açtık. Savina da iyi gidiyormuş. Biraz düzgün gideyim artık. Lastiklerim de gitmiş olabilir bu kadar zorlamaya. 2 dakika kaldı zaten. Yarış bitecek. Yetişemiyoruz. Oh, çimenlerden suyundan da koy. Yok, yakalayamadık. Birini kaybettik orada, 9. olduk. Benim sıyırdığım şikanda galiba direkt çaktı arabayı. Benzin bitiyor ama yarış da bitiyor. Benzin ne olacağını bilmiyorum bu arada gerçekten. <laughs> Güzel bir finish bizi bekleyebilir. Şöyle fuel saving gibi. Benzini görebileceğim bir yer var mı acaba? Sadece öyle bir şey yazıyor. Ekranda sizin de gördüğünüz işaret çıktı şu anda.
Benzinin bitme ihtimaline karşı yavaş gidiyorum ben de ama. Ha, açık sarıydı. Kırmızı mı olacak acaba? Korktum, bir an kırmızı gördüm. Yarışı bitirebilelim lütfen. Attım 6'ya. Atayım hatta boşa. Sanki gitgide kızarıyormuş gibi geliyor. <laughs> Bilmiyorum videoda nasıl gözükecek. Daha önce iRacing'de bir aman Assetto Corsa'da benzin bitirmedim yarışta. Yoksa öndekini geçebilirdim ama geçmedim. Ve yarış bitti galiba. Evet. Bir kere bari bir benzini bitireyim de onun nasıl bir şey olduğunu görelim. Oh, evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki daha düzgün bir yarışta görüşmek üzere. Hoşça kalın.